Bir yanda dünler seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Bana olan desteğinizi gerçekten hissettim. Ve görüyorum ki bu burada olduğum son güne kadar, bugüne kadar devam ediyor. Aramızdaki ilişki sadece bir teknik direktör taraftar ilişkisi değil. Bunu hep hissettim. Beni içinizden birisi olarak gördünüz ve öyle desteklediniz, öyle kabul ettiniz. Bunun için hepinize özellikle çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün itibariyle Konyaspor'da olan profesyonel görevimiz belki sonuçlandı ama sizleri asla unutmayacağım. İnşallah Konya şehri çok sevdiğim bir şehir. Gerçekten biz ekibimle beraber burayı çok sevdik. İnşallah hep başarılı olursunuz, hep tribünde mutlu olursunuz. Sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin. Benden yana varsa da helal olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam,
Dün kulüpteyken ikinci başkanımız geldi kulübe.
Evet.
Ve bir kan değişikliği yapmamızın herkes için daha iyi olacağını söyledi. Ben de saygı duydum ve teşekkür ettim. Bugün de geldik. Hepsiyle vedalaştık. Var bunlar futbolda. Tabii ki bazen tam beklenilen zamanda oluyor, bazen sürpriz oluyor ama futbolda bu ayrılıklar var. İnşallah hem benim ve ekibim için hem de Konyaspor için hayırlısı olur.
Erken olduğunu düşünüyor musun?
Erken olduğuyla alakalı doğruluk ve yanlışlığı bilmiyorum da yani bekliyor muydunuz desen hayır, beklediğim bir konu değil.
Evet.
Biz maçımıza hazırlanıyorduk ama saygıyla karşılıyoruz. Dediğim gibi inşallah bunu yürekten söylüyorum, içten söylüyorum. Konyaspor için iyisi olur.
Evet.
Bizim için de ekip olarak inşallah bu hayırlara vesile olan bir karar olur, öyle düşünüyoruz.
Peki bundan sonrası için kariyerinizde ne yapmayı planlıyorsunuz?
Yani tabii daha çok yeni bir inşallah evime gideceğim. Orada dinleneceğim. İnşallah en doğru karar, kariyerimizi daha yukarı taşıyabileceğimiz, isteklerimizi gerçekleştirebileceğimiz bir kulüpte tabii ki bizim işimiz, mesleğimiz bu. Çalışmaya devam edeceğiz. Hayırlısı olsun.
Hocam bunun için neler söylersiniz yani? Bir <laughs> Yani böyle kırgınlığınız var mı?
Polemik arıyorsun. Yok. Yok yok. Kırgınlığım gerçekten yok. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Bir saniye.
Teşekkürler. Sağ olun. Hadi eyvallah. Çocukları gel. Çocukları kırmayalım. Gel çocuklar hadi.
Arkadaşlar iş bittiyse bir hocaya bir müsaade edin. Evet, müsaade edin. Hadi arkadaşlar. Hocam. Tamam hocam.
Hadi eyvallah. Allah razı olsun.
Hocam gitmeyin hocam. Hocam gitmeyin hocam.
Basın olarak. Başka geçecek var mı?